Yaşar Ağa, gecenin bu saatinde ne var ki bu kadar önemli bizi ayağına çağırıyorsun?
Estağfurullah. Estağfurullah. Şu ayağımın ucundaki sandalyelere bir oturun bakalım. Size önemli şeyler anlatacağım.
Hakkıyla mı ilgili?
Yo, senle ilgili.
Gündüzki olayı diyor.
Gündüz ne oldu ki?
Bir şey olduğu yok. Hele sen söyle ne diyeceksen Yaşar ağa.
Bizim kimsesizler dediler ki İlker bitti. İlker öldü. İlker mahvoldu. Dedim niye ki? Dediler ki kimsesiz baba. Bu İlker'le Ender pudra hakkıyla hem anlaştı hem de madik attı.
Yok yok yok, madik yok, madik yok. Bunun oğlu geldi. Bir adamı saklamamızı istedi. Bu yine paraya tamah etti. Sonra Hızır Reis geldi. Adamı aldı gitti.
Gündüz dediğiniz bunlar mıydı? Bunları gündüz gözüyle herkes görmüş zaten.
Niye bitmişim? Niye ölmüşüm? Niye mahvolmuşum? Gördüğün gibi aslanlar gibi ayaktayım. Karşındayım.
Oturuyorsun, çökmüşsün. Ayakta değilsin, onu diyorum.
Ya Yaşar Ağa, sen lafı uzattıkça ben konuyu kaçırıyorum. Konuya girebilecek miyiz?
Gireriz Ender, niye girmeyelim? Şimdi bu İlker Hakkı'nın parasını almış, emanetini salmış ya. Hakkı da bu işe çok bozulmuş. Adamlarını göndermiş.
Nereye göndermiş?
Senin eve.
Hangi benim eve?
Para kasası olarak kullandığın eve. Hani şu yatakların içine paraları sakladığın eve.
Olur mu canım öyle saçma laf? Yani öyle bir şey olacak. Senin kimsesizler duyacak. Benim haberim olmayacak öyle mi?
Kimsesiz olan sensin Yaşar. Benim kapı önüne dikecek kimsem çok.
Eskiden çok olan kimselerin şimdi yok. İlker, paraların da yok. Hakkı hepsini almış, bir pikapa yüklemiş, götürmüş.
Hakikaten mi Yaşar ağa?
Hakikaten.
Ölür lan bu vıcık.
İşte seni de o yüzden yanında çağırdım. Bu İlker'e bizim moral vermemiz lazım.
Ne moral vermesi? Ya ben vıcık ölür diyorum. Sen beni ciddiye almıyor musun?
Şimdi bir avcı arkadaş avlanmak için ormana gitmiş. Ormanda bir ayıyla karşılaşmış. Ayı bunu almış yerden yere, daldan dala vurmuş, ağzını yüzünü çizmiş, ortalığa bırakmış. Neyse adamı ölmeden bulmuşlar. Almışlar hastaneye götürmüşler. Doktor da benim gibi halden anlayan bir adam çıkmış. Demiş ki hastanız yaşar. Yaşar, yaşamasına ama bunun bundan sonra morale çok ihtiyacı var. Moral vermeniz lazım ki bu travmayı atlatsın. Senin gibi hasta bakıcının biri de bunu tekerlekli sandalyede röntgene götürürken buna moral vermek istemiş. Demiş ki kardeş moralini bozma. Seni bu hale getiren ayı da başka bir araştırma hastanesinde yatıyor.
Bittim ben ya, öldüm.
İlker. Hadi geç otur, otur, otur. Ya bozma moralini. Bir de karşı tarafı düşün.
Ne düşüneceğim gerizekalı. Adam almış bütün parayı gitmiş. Ev bomboş. Yürü Ender. Ender yürü.
Nereye gidiyoruz lan İlker?
Röntgene Ender, röntgene. Moral vermeyi unutma.
Oo Şahin Ağa. Ne yapayım? Oturmuşum kendimi dönüştürüyorum. Sen ne yapıyorsun? Buyur gel, buradayım. Eyvallah.